Belediyemizi hayırlı işlerinde muvaffak eyle. Belediyemizi ve bizleri ve bütün ümmeti Muhammediye'yi afat-ı
ويدعى إلى الإسلام.
Hepinizin mübarek Ramazanınızı tebrik ediyorum. Daha nice mutlu ve huzurlu Ramazanlarda bir ve beraber kılması için Cenab-ı Hakk'a niyaz ediyorum.
من التوراة.
Birliğimiz, beraberliğimiz bir sofrada buluştu. Bugün yolumuz Limonlu'da kesişti ve sizlerle bugün buradayız. Ben belediyemiz adına, Limonlu halk adına siz değerli hemşerilerimize hoş geldiniz diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Malum ay Ramazan olunca Ramazan'ın maneviyatından dolayı, Ramazan'a olan hürmetimizden dolayı biz de nacizane Erdemli Belediyesi olarak insanlarımızla bir araya gelelim, insanlarımızla aynı iftar sofrasını paylaşalım, birliğimizi, dirliğimizi pekiştirelim düşüncesiyle bu tür programları düzenlemeye gayret ediyoruz.
Kültür Merkezi'ni Erdemli'ye kazandırdı. İşlevsel anlamda Türkiye'nin en kullanışlı kültür merkezine.
يهدي القوم. حي على الفلاح.
Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Erdemli Belediye Başkanımızın düzenlemiş olduğu, birim olarak da fen işlerimizin tertiplemiş olduğu iftar yemeğimize birlikte iftarımızı açtık. Cenab-ı Allah rahmet sofraların bereketini fışkırdığı bu zamanda sizlerle bizleri bir araya getiren belediye başkanımızı ve ekibine şükranlarımı arz ediyorum.
إلى الإسلام.